ManiQuiz'in yeni bölümünden herkese merhaba. Bu haftaki konuğumuz Hilal. Hilal'in Part 2 soruları için biraz geçmişe gittik. Bakalım Hilal'i ne kadar iyi tanıyorsunuz? İşte ilk soru geliyor. Aşağıdakilerden hangisi Hilal'in Pink zamanlarında çıkardığı şarkılardan biridir? A. Dans Zamanı, B. One Day, C. Sana Ne? Doğru cevap C. Sana Ne?
Ne sana ne sana ne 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 sana.
Hilal yoga ile tanışmadan önce kendini, mentalini toparlamak için ne yapardı? A. El işi, B. Yüzme, C. Bilgisayar oyunları. Doğru cevap A. El işi olacaktı.
Zihnimi daha belirli bir yere fokuslamak istediğimde el işi yapıyorum.
Ve üçüncü sorumuz, Hilal Big Five elemelerinde hangi şarkıyı söylemiştir? A. Hepsi 3 Kalp, B. Rihanna Diamonds, C. Tyla Water. Doğru cevap B. Rihanna Diamonds olacaktı.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Peki bu 3 sorudan kaç tanesini bildiniz? Tabii ki herkes yine full yapmıştır. Yorumlarda buluşalım. Hoşçakalın.